Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda altın ve gümüşü inceleyeceğiz. Altın ve gümüşe bakarken gram tarafına da bakacağız. Gram gümüş ve gram altını da sizlerle birlikte burada değerlendirmeye çalışacağız. Evet. Bu videomuzun teması altın hala ligde tutunmaya devam edecek mi? Evet, görünen o ki altın hala ligde tutunmaya devam edecekler, edecek arkadaşlar. Hemen saatlik bazlarda altını incelemeye başlayalım. Sonra dört saatlik, günlük ve haftalık olarak altının ons tarafına bakalım. Şimdi kısada altının ons tarafına baktığımız zaman saatlik bazlarda şurada bir oluşum zaten mevcuttu arkadaşlar. Bu oluşumun alt tarafı bin sekiz yüz, üst tarafından geçen bölgede arkadaşlar bizler için bin sekiz yüz kırk iki. Yani burada bir kırk dolarlık daha altında marj var arkadaşlar. Hemen bölgelerimizi belirleyelim. Bakın şurada bir bin sekiz yüz, buradan da geçen bir bin sekiz yüz kırk iki dolar seviyelerinde altının <clears throat> hareket marj alanı saatliklerde hala mevcut. Bu da bize e, kısa bazlı olarak altında bir bin sekiz yüz dolar denemesinin, pardon bin sekiz yüz seksen dolar denemesinin e, gelebileceğinin e, hareketini teknik analiz yöntemiyle göstermekte. Saatlik bazda baktığımızda haftalık kapanışında altının ons tarafında iyi geldiğini görmekteyiz. dört saatlikte baktığımız zaman grafiğimizde gene yukarı yönlü tam tepe hizasından bir kapanış altın onsunda gördük. Bunu da dört saatte eklediğimiz zaman gene bin sekiz yüz ve bin sekiz yüz kırk iki dolarlar seviyesinin altının ons tarafında hala önemli bir seviye olarak yukarı yönlü hareketlerine devam edebileceğini e, burada hep birlikte sizlerle birlikte söyleyebiliriz. dört saatliğe baktık. Hemen e, günlük grafikte de altının onsuna bakalım. Günlükte bizler için grafik ne gösteriyor? Evet, şimdi asıl önemli olan grafikte bizler için günlükteki grafik arkadaşlar. Günlükteki grafikte e, altının henüz daha düşen trend çizgisinin üzerine çıkmadığı görülmekte. O yüzden altında özellikle şuradaki e, bin sekiz yüz günlükte baktığımız zaman arkadaşlar bin sekiz yüz takribi, tam net olarak bakalım. bin sekiz yüz yetmiş takribi bin sekiz yüz yetmişli seviyelere falan denk geliyor herhalde. E, tabii tam net olarak buradan ölçüm yapamıyoruz arkadaşlar ama bin sekiz yüz yetmiş dolarlar seviyesine doğru denk gelmekte buradaki e, üst seviyemiz. O yüzden hemen şuradan geçen bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyesini altının onsunda sizlerle birlikte bir işaretleyelim. Zaten saatlik bazlarda da gene bizler için altının onsunda bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz seksen aralığı önemliydi. Ee, bizler de bu aralığa dikkat edeceğiz. Yukarı yönlü e, dört saatlikten geçen özellikle şurada bir kanal çizgimiz mevcut. Bu kanal aralığımızda bin sekiz yüz kırk iki, e, üst tarafı bin sekiz yüz kırk iki seviyesinden geçmekte. Bu da ilerleyen dönemlerde altının ons tarafında bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz seksen seviyeler, e, dolar seviyelerine doğru yukarı yönlü atakların olabileceği anlamını bizlere taşımakta. Evet, şimdi haftalık bazda grafiğimizi aldığımız zaman e, grafiğimizde daha net göreceğiz. E, çünkü haftalık bazlı grafikler genellikle daha net çalışırlar arkadaşlar. Evet, şurada kırılımın geldiği seviyeye hemen işaretleyelim. Buradaki seviyemiz yaklaşık bin sekiz yüz on beş dolarları bize tekabül ediyor arkadaşlar. Yani ons tarafını takip eden arkadaşlar bin sekiz yüz on beş dolar desteği artık altının onsunda yukarı yönlü sağlam bir destek olmuş durumunda. Şuraya hemen bin sekiz yüz on beş dolarımızı işaretleyelim. Bakın arkadaşlar, şurada bin sekiz yüz on beş dolarlar yukarıya doğru kırılmış. Yani bunun anlamı bize ne veriyor? bin sekiz yüz on beş dolar altında artık altının onsunda bir kapanış olmadığı müddetçe altının onsunda yukarı yönlü hedefler çalışacaktır. Gene bunun bir tık üstünde bin sekiz yüz otuz dört dolar destek bölgesi mevcut. Ve bu bin sekiz yüz otuz dört üzerinde de bin sekiz yüz kırk altı dolar tepesi altın onsunda önemli bir seviye olarak gözükmekte. Bunu özetleyecek e, olursak, haftalık bazda özellikle özetleyecek olursak arkadaşlar, artık altının e, ons tarafında bizler için bin sekiz yüz otuz altı veya bin sekiz yüz on beş seviyesi. Bakın şurada bin sekiz yüz on beş çizmiştik. Şuradaki bin sekiz yüz on beş destek bölgesi aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe yukarıdaki ana hedef bölgemiz bin dokuz yüz dolar seviyesine doğru altının onsunu taşıyacaktır. Tabi içeriden ve dışarıdan gelecek haber akışları da e, bizler için önemli olacak. Altının onsunda özellikle A B D enflasyon verileri, T D I verileri gene yakinen takibimizde olacak. Forex ve V I O P'ta işlem yapan arkadaşlar, evet, sizler için de hemen şöyle seviyelerimizi alalım. bin yedi yüz doksan altı bir kere bizim yükseliş seviyemizin başladığı nokta. Onun üzeri bin sekiz yüz üç, onun üzeri bin sekiz yüz on beş, bin sekiz yüz otuz dört ve bin sekiz yüz kırk altı. Bunlar saatlik, dört saatlik bazlarda işlem yapacağınız, işlem yaparken de takip edeceğiniz arkadaşlar destek ve direnç bölgeleriniz. Zaten bin sekiz yüz otuz dört üzerinde dediğimiz gibi pozisyon yukarıda bin sekiz yüz kırk altı bin sekiz yüz elli dolar kuvvetli direncini yukarıya yönlü kırıp bin dokuz yüz dolarlar direncine doğru altının onsunu taşıyacaktır arkadaşlar. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Hemen gümüşün ons tarafına da bakalım. Evet, gümüş ons. Gümüş ons da bizler için <clears throat> yukarıda en önemli destek bölgemiz, en yakın destek bölgemiz artık yirmi yedi sıfır yedi bölgesinde kalmış gözüküyor arkadaşlar. Şöyle yirmi yedi sıfır yedi bölgesi artık gümüşün onsunu takip eden arkadaşlar için önemli destek bölgesi durumuna gelmiş gözükmekte. Zaten yirmi yedi sıfır yedi üzerinde kaldıkça yukarıda gene bir kuvvetli yirmi yedi elli sekiz destek bölgesi, e, mevcut. Şurası bir yirmi yedi elli sekiz direnci ve aşağıda yirmi yedi sıfır yedi, e, destek bölgesi, bir kanal aralığı. yirmi yedi elli sekiz üzerinde arkadaşlar gümüşün onsu, hatta yirmi yedi sıfır yedi destek bölgesi üzerinde, e, gümüşün onsu hala kuvvetlidir ve yukarıda, e, şu bant yirmi yedi doksan ve yirmi dokuz, e, dolarlar seviyesine doğru gümüşün ons tarafında da yukarı yönlü hareketleri devam ettirecektir. Aşağıda yirmi yedi sıfır yediyi takipte kalın. E, bu yirmi yedi sıfır yedi üzerinde kalan gümüş ons yukarıda ilerleyen dönemlerde yirmi dokuz dolarlar seviyesindeki regresyon kanalının üst bantına doğru hareketlerine devam etmesi muhtemel olarak gözükmekte. Gram altına geçelim hemen. Gram altın yatırımcılara hangi seviyeleri takip etmeli? Evet, gram altın.
Gram altın tarafına baktığımız zaman arkadaşlar bizim gram altında özellikle takip ettiğimiz dört yüz yetmiş dört biliyorsunuz kuvvetli bir destek bölgemiz vardı. Ve bu destek bölgesi üzerinde gram altın e, tutunmasına devam ediyor. Şimdi artık bizler için dört yüz yetmiş dört seviyesini yukarı çekme zamanı geldi. Biz bu dört yüz yetmiş dört seviyemizi artık e, yukarıda dört yüz seksen bir hatta dört yüz seksen dokuz seviyesine kadar çekebiliriz arkadaşlar. Evet, şurası artık bizler için dört yüz seksen dokuz bölgesi kuvvetli bir destek durumuna geçmiş durumda. Haftalık kapanışı da dört yüz seksen dokuzun üzerinde yaptığımız için arkadaşlar artık dört yüz seksen dokuz T L'ler gram altında kuvvetli bir destek görevi görecek olan bölge. Yukarıda beş yüz bir direnç bölgesi bu hafta gene takibimizde olacak ve e, bunun üzerinde beş yüz on üç beş yüz bir beş yüz on üç aralığı e, biraz kuvvetli geçecektir arkadaşlar. Çünkü beş yüz on üçün üstünde bu tepede gördüğümüz nokta beş yüz kırk hedefine doğru giden bir gram altın izleyebiliriz. Gram altın takip eden arkadaşlar özellikle beş yüz bir beş yüz on üç seviyelerinde bulunan e, direnç bölgelerini sıkı takipte kalacak. Aşağıdaki e, destek bölgeleri dört yüz doksan üç ve dört yüz seksen dokuz bölgesinde bulunan kuvvetli destekler de gene gram altında yön tayin edecek bölgeler arasında bulunmakta. Gram altına ilerleyen dönemlerde beş yüz kırk üzerine atışlar gördüğümüz zaman arkadaşlar gram altında da evet, şurada gördüğünüz e, büyük çanağın oluşumu beş yüz kırklı seviyelerden eğer yakın zamanda görebilirsek buradan tekrar bir düzeltme hareketi gram altında görebiliriz. O yüzden gram altın yatırımcısı da beş yüz kırk T L seviyesine çok dikkat edecek ve buradaki e, direnç yukarı yönlü kırılabilecek mi? Hep birlikte onun takibini yapacağız. Çünkü burası kırılırsa size ilerleyen dönemlerde e, gene gram altındaki uzun vade hedef noktasını e, bir grafik ve teknik analiz yöntemiyle tekrardan anlatacağım. Şimdilik kısada beş yüz bir, beş yüz on üç ve beş yüz kırk T L'ler civarına odaklanalım diyorum arkadaşlar. Gümüş grama da bakalım hemen. Gümüş grama da e, gümüş ons grafiği üzerinde değinelim. Gümüş gram. Evet. Gümüş gram biliyorsunuz arkadaşlar zirveleri zorladı. Özellikle e, yedi kırk üzerinde gümüş gramda hareketler sert. yedi otuz beş artık gümüş gramda kuvvetli bir destek bölgesi haline gelmiş durumda. Haftalık kapanışı da zaten bu yedi otuz beş üzerinde yaptık. Gümüş gramda artık bizler için ileriki dönemlerde yedi otuz beş altında kapanış e, olmadığı sürece arkadaşlar yedi kırk altı, Şurada bir yedi altmış dört gene e, direnç bölgemiz ve yedi doksan dört seviyeleri yakın e, hedefte olan konumlar olarak gözükmekte. E, yedi doksan dört üzerinde arkadaşlar. Şimdiki ilk etapta yedi doksan dörtlü seviyelere kilitlenelim. yedi doksan dört üzerinde gene haftalık ve günlük kapanışlar görmeye başlarsak gümüşün gramında da gene e, ileriye dönük yeni hedef bölgelerimizi sizlerle birlikte paylaşırız. Gümüş gramda da yedi doksan dört seviyesine dikkat diyoruz. Evet sevgili dostlarım, gram altın, gram gümüş, altın ons.